Arkadaşlar herkese merhaba. Bildiğiniz gibi arkadaşlar dünkü videoda 200 like gelirse bugün arkadaşlar efsane bir videoyla karşınızda olacağım demiştim. Sizler arkadaşlar o videoya toplamda 200 like atmayı başardınız ve bugün arkadaşlar o efsane videomuz hem de arkadaşlar yeni serimizle karşınızdayım. Bu serimizde arkadaşlar klanlara gidip farklı farklı klanlara gidip onları VS'ye çağıracağım. Bununla da bitmiyor. Onları VS'de yenerse arkadaşlar, karşı kişiyi VS'de yenerse ben ona arkadaşlar 25 TL kod vereceğim. Bu seri beğenilirse arkadaşlar 300 like falan gelirse bu serinin devamında fiyatı daha da yükseltebilirim. Mesela 50 TL kod yapabilirim. Veya arkadaşlar daha da yüksek kupalı klanlara gidebilirim. Haberiniz olsun, mesela dünya sırasındaki klanlara gitme şansım var. Onlarla beraber vs atabilirim. Gerçekten çok eğleneceğimiz bir seri olacak. Bu seride arkadaşlar güzel bir like atmayı unutmayın. Şöyle bir 300 like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü böyle efsane videoları kaçırmayın. Bildirimleri de açarak arkadaşlar videoya efsane bir şekilde hızlı bir şekilde gelebilirsiniz. Yani mesela şöyle, ben buradayım ya, sen bildirimleri açtın, sen oradasın. Ben video atınca selamun aleyküm.
Arkadaşlar benim konum Fransız olduğu için arkadaşlar burada bütün Fransız kulüpleri var abi ya. O yüzden yapacak bir şey yok hocam. Türkiye sıralamasından klanlara geçeceğiz. Ama arkadaşlar gerçekten <laughs> paralar gidiyor hocam. Beni yenen de çıkabilir. Bana yürü git lan bot diye söven de çıkabilir. Ama arkadaşlar yapacak bir şey yok hocam. Şöyle arkadaşlar buradan hiç bak. Hatta gözümü kapatarak seçeyim. Bak şu an gerçekten kafamı 180 derece döndürdüm hocam. Şu an bakmıyorum. Tıkladım. Ne geldi? Türkler klan. Allah belanı 30'da 30. Hocam tekrar yapıyorum. Tıkladım. Ne geldi? Lan oğlum şansıma tüküreyim. Hocam tekrar yapıyorum hocam. Tıkladım. Ne geldi? Aha 29. Hocam sadece davetle buraya bir davet gönderelim hocam. İnşallah alırlar ya. Hocam şimdi sizi mi bekleyeceğiz? Neyse onlar alana kadar arkadaşlar biz de başka bir klana girelim. Hocam yine şöyle arkadaşlar Türkiye sırasından hop bastım acı. Aha 29 tamam Dragon Home'a. Oo klana katıldık. Hocam klana katıldık. Aha. İlk baş <laughs> arkadaşlar VS kendinden mi yazdı? Beni VS'de yenene 20 buraya. Yenene 25 TL. Hocam sövebilirler ha. Yürü lan senin parana mı kaldık? Arkadaşlar iki arkadaş da savaşta ya. Oo, biz bunları bekleyeceğiz. Arkadaşlar bu arada buraya kadar izleyenlerin mutlaka like atmayı unutmayın. Güzel bir like gelirse gerçekten bunun fiyatını daha da arttırabilirim. Bir bakmışsınız sizin klanınıza gelmişim. Haberiniz olsun. Yani bu videoya güzel bir like gelirse daha da şöyle Türkiye sanatından daha da yüksek bir klanlara gireceğim. Orada yaparız arkadaşlar. Ama bu video şöyle 300-350 like gelsin. Abi klanın umrunda değil ya. Lan oğlum gelinsene lan biriniz. Lan manyak, Allah kahretmesin. Hocam yapacak bir şey yok. Tekrar bir klan bulacağız arkadaşlar. Abi şöyle 29 kişilik şöyle arkadaşlar 28 29 Team of Stars.
Hadi bakayım. Bu klanda şöyle bir bakalım. Aha 3 kişi. Aha Resul kıdemli üye. Tamam Resul var. Başka kim var? Helle. VSD YNN hocam atılabiliriz kıdemli üyeler. 25 TL kod. Oğlum bu videoyu çekerken gerçekten çok utangaç bir iş. <laughs> Çok utanıyorum arkadaşlar. Şimdi sövüp falan arkadaşlar videoda <laughs> rezil oluruz hocam. Hocam açıklama yanlış gibi ha. Bu hayatta cam gibi olacaksın. Kırdılar mı keseceksin. Hayır. Bu hayatta cam gibiyiz. Bizi kıranı keseriz diyeceksin. Hocam bir Musti'den atasözü öğrenin. Lan oğlum 3 kişi aktifti. 2 kişi oldu ya. Şansıma tüküreyim. Lan VS'ye çağırıyorum. Korkup kaçıyorlar mı lan yoksa? La Resul görev yapmanın sırası değil Resul. Ya ne uzun bir maç ha şükür. Ya Resul Allah belanı versin. <laughs> Abi yok ya. Abi klan bulamıyorum ya. Hacı al Vortex klan ama bu da şey. Sadece davetli abi, bize açık bir klan lazım. Ha açık şükür. Ya bu ne anasını satayım? Bu nasıl bir klan reis? Siz ne yaptınız klana? B, S, D, Y, N, N 25 TL kod. Allah için bir tanesi kabul etsin ya. Lan Allah belanı lan. Abi bak klanlara gitmeyeceğim, gideceğim arklardan bazılarını alacağım. VS'de yenersin sana 25 TL kod vereceğim diyeceğim ya. Abi klanda birisi yazmıyor ya. Arkadaşlar valla ben klanlarda yapmayı planlıyordum. Ama gerçekten abi hem okuldan dolayı arkadaşlar hem de gerçekten kimse yazmıyor ya. Hocam bu kadar proyuz da yazmayan korktular acaba, yani anlamış değilim. Neyse hocam biz buradan arkadaşlar valla gözüm kapalı birini davet edeceğim. Gerçekten gözümü kapatacağım hocam. Bak gerçekten diyorum, beni VS'de yenene 25 TL kodu vereceğim hocam. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Yani gerçekten pro oyuncular da var hocam. Şöyle şöyle salladım, davet ettim. Kim geldi? Aha. Dur la odayı açayım. Dur odayı açayım. Hocam sen vardın. Seni bir alalım. Arkadaşın kupasına bir bakalım arkadaşlar. 48 kaymış. 30 rankı yapmış. Yani indirebiliriz gibi ama nişancıları şöyle 1K atmış. Tehlikeli bir arkadaş. VS'de yenersen 25 TL kod. Allah için tamam de. Gold. <laughs> Eyvallah eyvallah arkadaşlar. Hocam şükürler olsun adam akıllı bir tane VS'ye gelen bir arkadaşı bulduk. Abi bak neler çektiğimi videonun başında gördünüz arkadaşlar. Yani ben ne yapayım arkadaşlar, herkes okulda bir de yani. Vallahi ben bilemedim ya. Oha çüş lan, adam yavaş oyna lan. Lan lan lan. Arkadaşlar 1-0 hocam. Hocam önümüzde 25 TL kod gidiyor hocam. Arkadaşlar belki arkadaşlarım vermeyebilir. Belli olmaz arkadaşlar. Yani kod benden çıkmayacak arkadaşlar. Arkadaşlarımdan alacağım.
Güzel aldım. Çok güzel. 1-1. Arkadaşlar bu videoyu izleyen prolar <laughs> şimdi gel lan beni de davet et falan der 25 TL'yi kapmak için. Hocam seni şöyle bir alalım. Abi bak atışlarım geriden gidiyor. Bir de ben bot gibi oynuyorum. Güzel. 2-1 abi çok iyi. Kendi internetimdeyim oğlum. Niye atışlarım bazen? Öyle hissediyorum gibi arkadaşlar. Çok güzel yedi. Hocam. Abi atışlarım geçten gitmiyor mu? Vallahi geçten gidiyor. Tamam. Gel reis. Hocam 2-1'deyiz. Oy güzel. 3-1 arkadaşlar gayet iyi. Gayet iyi. Bu saatten sonra verir miyim belli olmaz hocam. Abi bak lan lan. Lan 3-2 3-2 3-2 3-2. 3-2. Hocam gel. Vallahi atışlarım geçten gidiyor. Bak hissediyorum arkadaşlar. Belki siz hissetmiyorsunuz ama 3-2 arkadaşlar kaçarak oynamayacağım hocam. Öyle kaçarak oynamayacağım. 3-2 hocam. Tamam. Yendik gibi arkadaşlar. Belli olmaz ama. Aa, aa, lan. Tamam çok da kaçmadı da. <laughs> 3-2 arkadaşlar gayet güzeldi. 3-2 eline sağlık. Arkadaşlar gene gözümü kapatıyorum. Şuradan şuradan hop bastım, kim geldi? Lan kimse gelmedi. Hocam gözümü kapattım, şuradan şuradan hop. Lan hop kim geldi? Ananı satayım. Ananı babanı satayım. <laughs> Allah! Hocam internette her şeyi kontrol et. Hocam şu Yusuf'u davet edek de abi Yusuf çok tehlikeli ya. Allah kahretsin. <laughs> Arkadaşlar deneme mağarasına geçecek. Bir internetimizi bir deneyek hocam. Hocam geçten mi gidiyor lan? Tamam ya güzel güzel. Hocam bismillah. Adama baksana görev şeyinde. Bruh. <laughs> Adam görevlerde kime karşı gelmiş? Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Şükür bitti maç hocam. Piper vs yenersen. Bu 25 TL kod. Arkadaşlar arkadaşın koltuğu iyi. Bakalım bir de Piper'da iyi mi arkadaşlar? Hocam bu da son arkadaş olsun. Zaten serinin ilk bölümü arkadaşlar bu. Yani gerçekten zaten videonun başı şeyle geçti abi. Klanla adam aramayla. İyi oynayalım. Kötü oynamayalım. Sonuçta 25 TL kod var. Az bir para değil. Yani bir şey alınmasa da. <laughs> Aa hayır ya. Yapma acı. Acı hayır. Hocam bu sefer bunu yiyeceksin hocam. Arkadaşlar ama arkadaşlar 3 tane aksi kaldı. 1-0.
Aha yedi, vallahi yedi. Aksesuar atmayacağım arkadaşlar. Kontrol. Kontrol hocam. Oy, bir tane daha yiyor. Mükemmel yiyor. Hocam interneti gördünüz mü? Oy 2-0. 2-0 hocam. Bir tane daha aksesuarım var. Hocam. Hocam 3-0 hocam. 3-0. Hadi bakayım 25 TL kod gitmeyecek hocam. 3-0. Abi bu saatten sonra vermem zaten. Bak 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 bak. İki tane aks kullanacak arkadaşlar. Bak bak. <laughs> Hocam iki aksı kullanmayacaksın değil mi lan? Terbiyesiz. Bak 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 bak. Hocam. Ay. Aa, ya terbiyesiz ya. 3-2, 3-1, 3-1, 3-1, 3-1, 3-1. Aa. <laughs> Hocam. Hop selamun aleyküm. Oy oy güzel. 3-1 arkadaşlar. 25 TL kod gitmedi bak. Bu videoluk 25 TL kod gitmedi. Gerçekten çok. <laughs> Arkadaşlar neyse, kapanışı da Yusuf'la beraber yapalım. Gerçekten serinin ilk bölümüne yakışır bir şekilde bir video olduğundan eminim abi. Umarım sizler de eğlenerek izlemişsinizdir arkadaşlar. Aha kol bezi yok yok yok. Arkadaşlar hadi sizleri seviyorum. Adamsınız. Abone oldunuz, like attınız. Hadi görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.